Bir tane şeffaf silikon. Şimdi silikon aşamasına geldik. Her şeyimizi bitirdik. Vida tapalarımızı taktık. İşte gördüğünüz gibi. Atraya, şurada görmüş olduğunuz atraya vida atmadık. Farkındasınız yani. Gerek yok yani. Çünkü silikon onu birbirine bağlayacak. Silikon başı. Bunun ağzını şu şekilde kesiyorsunuz bak şu şekilde. Gördüğünüz şekilde. Şimdi bunu taktık. Bunu silelim. Çünkü inşaat tozu vardır, pislik vardır. Silmezsek sağlıklı olmaz silikon yani. Şöyle güzelce sileceğiz. Gördüğünüz gibi. Evet, sildik. Şimdi silikonumuzun ağzını şöyle tutuyoruz bakın. Şöyle yatay bak. Şöyle. Tam şöyle duracak. Bakın görüyor musun ne kadar düzgün çıkıyor. Eğer onu öyle kesmesen bu düzgünlüğü yakalayamazsınız yani. Hemen pisliği alacaksınız.
Silikon nasıl çekilir adlı bir tane de video yapalım. Bence.
İşte gördüğünüz gibi bakın. Şimdi ben bunun ağzını niye böyle kestim? Çünkü bazı yerlerde seramik yamuktu. O yüzden böyle kestim. Eğer düz olsun bir seferde çekemezsiniz silikonu. Evet. Şöyle bulaştırmadan. Şimdi bakın şurada işin bir püf noktası var, onu da size göstereceğim. Şurayın girdiği yer var ya şurası bakın. Şu profilin içine araya giriyor. Şuraya çekersek çok sağlıklı olur. Mesela şöyle. Bu kadar. Onu çekmezsen su oradan atlayabilir yani, sızabilir yani.
Bu silikon olayında çok ince bir mesele var. Bu kabin nasıl su kaçırır? Hep bu köşelerden kaçırır. Devamlı. Buranın silikonunu çok iyi çekmek lazım. Neden? Toz birikiyor burada, bir şey oluyor. Usta çekerken tozun üzerine silikon çekiyor. Mesela mermeri takmış benden önceki usta. Ben bu mermerin kenarını tekrardan silikon çekiyorum köşelerine. Ne olur ne olmaz. İşte böyle. İşte. Bak mesela adam çekmiş, burasını bırakmış. Benden önceki usta. Seramikçi. Evet. Bu tamam. Şimdi biz bunu şöyle küçük aparatlarla bağladık. Alttan da üstten de. Bana göre buradan komple silikon çekmek sağlıklı değil. Benim görüşüme göre. Ben de ne yapıyorum? Açıyorum bunu. İçeri geliyorum. Sen de gel. İçeri giriyorum. Buradan su kaçırmaz. Ama her ihtimale karşı bu cam zangırdamasın, ses yapmasın diye punta diyorum ben buna. Silikon punta. Şuradan bir punta atıyorum. Bir de şuradan bir punta atıyorum. Şöyle. Altı da aynı şekilde. Hani gereksiz silikon kullanmak istemiyorum. Çünkü gereksiz silikon leke yapar kabinin üzerinde. Evet. İşte gördüğünüz gibi kabinimiz şu anda kabinimiz kullanıma hazır durumda. Silikonu çektik. Yani mümkünse 1,5 gün falan beklerseniz çok kaliteli kullanırsınız. Yani silikon kendini çeker. İyice kurur. Su sızdırmaz. Evet, görmüş olduğunuz gibi iyi günlerde kullanın. Black Line.